Selamun aleyküm arkadaşlar. Gazze'de bir hastaneye haince yapılan saldırı sonucu yaşanan insanlık dramı ve milli yas nedeniyle Kuruluş Osman 5. sezona bir hafta ara verildi. Biz de bu videomuzda, verilen bu bir haftalık arada Orhan Bey ile Holofira arasında yaşanacak gelişmelere kısaca bakalım. Babası Osman Gazi'nin emriyle hazinenin peşine düşen Orhan Gazi hazineyi ele geçirdikten sonra komutan Vasilis ve adamlarının kurduğu pusuya düşecek. Ancak Orhan Bey'in peşinde yalnızca Vasilis değil Germiyanoğlu Mehmet Bey de var. Zaten fragmanda da gördüğümüz gibi Orhan Bey, Mehmet Bey'in attığı ok ile yaralanıyor. İşte bu esnada ve beklenmedik bir şekilde Holofira Hatun da olaya dahil olacak ve bana göre Orhan Bey'in yarasını iyileştirmeye çalışacak. Bu olay daha önce Orhan Bey ile Holofira arasında yaşanan gerginliğin sona ermesine ve aralarındaki buzların da erimesine neden olacak. Önümüzdeki birkaç bölüm içerisinde Holofira Orhan düğün toyunu izleyebiliriz diye düşünüyorum. Ekranların sevilen dizisi Kuruluş Osman'ın yeni sezonu ile ilgili ayrıntılı analiz ve incelemelerimiz için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Videomuzu sonlandırırken Allah'a emanet olun. Yeni sezon analizlerinde buluşmak üzere, hoşçakalın.